Arkadaşlar merhaba. Yeni bir derse karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün evimden değil, iş yerimden size sesleniyorum. Instagram'dan takip edenler bilir. Ben aynı zamanda bir itfaiyeciyim. Kabak kemanem yirmi dört saat yanımda olduğu için, hiç yanımdan ayırmadığım için bu haftaki dersimizi burada yapmak istedim. Hazırsanız dersimize geçelim. Arkadaşlar bu hafta çok önemli bir konu olan e, kabak kemanede süsleme konusuna değineceğim. E, aslında e, sıralama anlamında çok erken bir video olacak. Ama görüyorum ki aranızda belli seviyede kabak kemane çalabilenler de var ve süsleme ile ilgili sorular soran, e, bu bilgilere ihtiyaç duyanlar da var. Biraz sizlere yönelik bu video ama sıfırdan başlayıp önceki derslerimi izleyerek bu noktaya gelen kişiler de e, azmederse bu çalışmaları e, yapabilir ve yavaş yavaş eserlere uygulamaya başlayabilirler. Yapamazsanız da bir mahsur yok çünkü daha çok erken. E, süsleme tüm müzik aletlerinde olduğu gibi kabak kemanede de çok önemli. E, bu noktada kabak kemanede süsleme teknikleri diğer yaylı çalgılarla, kemanla, cello'yla, violayla, işte benzer çalgılar zaten, yaylı ailesi diyelim ona. Aynı tipte çalışmalarla öğreneceğiz süsleme tekniklerini. Burada yeni başlayan kişiler bunları yapmakta zorlanacaktır illaki. Çünkü temel düzeyde enstrümana bir hakimiyetinizin olması, bazı şeyleri bakmadan yapabiliyor olmanız, bazı geçişleri zorlanmadan yapabilecek kadar kabak kemaneye hakim olmanız gerekiyor. Ama bunu dediğim gibi olumsuz düşünmemek lazım. Daha ilk eserimizi geçen hafta öğrenmiştik. Bu eser üzerinde de bu öğreneceğimiz süslemeleri çalışabilirsiniz. Ve sadece süsleme tekniklerini kabak kemanede çalışabilirsiniz. İlla türkü çalmanız, bir eser çalmanız, çalışmanız gerekmiyor. Bu anlamda ciddiye alırsanız size de çok şey katacaktır ki ilerleyen derslerimizde süslemesiz bir şekilde zaten öğrenmeye devam edeceğiz türküleri. Belli seviyeye ulaştığımızda artık süslemeleri eserlere uygulamaya başlayacağız. E, o noktadan sonra zaten ciddi bir sıçrama olduğunu göreceksiniz icralarınızda. Dersimize başlayabiliriz. Kabak kemanede temel olarak üç farklı süsleme yönteminden bahsedebiliriz. Birincisi çarpma, ikincisi vibrato ve glisendo. Bunları sırayla göstereceğim arkadaşlar. Çarpma, bağlama gibi telli bütün çalgılarda uygulanabilen bir süsleme yöntemi aslında. Yani az çok bağlamayla iç içe olan kişiler beni anlayacaktır.
Vibrato ve glisendo biraz daha böyle yaylı çalgılara özel süsleme yöntemleri. Bunları sırasıyla gelin öğrenelim. Nasıl uyguluyoruz bir bakalım. Öncelikli olarak çarpmadan başlıyoruz. Çarpma adı üstünde arkadaşlar. Süsleme yapmak istediğimiz parmağımızla süsleme yapmak istediğimiz notaya çarpıp çekerek oluşturduğumuz bir süsleme çeşidi. Örnekleyelim. Bu arada akordum Si mi düzende. La sesine yay çekiyorum arkadaşlar. Si notamı duydum. Şimdi yerini hatırladım Si'nin. Uzun bir yay çekeceğim. Ve yavaş yavaş parmağımı, işaret parmağımı Si notasına çarpıp çekiyorum arkadaşlar. Aslında la si, la si, la si, la si yapmış oluyorum. Bunu hızlandırmaya başlıyorum. Evet, tam olarak bundan ibaret. Yani la si, la si, la si, la si notalarını çok hızlı bir şekilde tekrarladığımda, yani si notasına çarpıp çektiğimde la notasını si notasıyla süslemiş oluyorum. Si notasını basıyorum işaret parmağımla. Şimdi hemen yanındaki do notasını ikinci parmağımla çarpıp çekerek süslemiş olacağım. Burada yayı uzun uzun kullanmaya dikkat edin lütfen. Yani şu değil. Şunu istemiyoruz. Yani bu hızla çalışıyor olmanız bunun yeterli olacaktır. Tabi zamanla ısındıkça, öğrendikçe, güçlendikçe daha da hızlanacaktır. Temel mantık bir yanındaki notaya çarpıp çekmek. Şimdi re teline geçtim. Re telinde ne yapıyorum? Mi'ye çarpıyorum arkadaşlar. Yani re mi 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 yapmış oluyorum hızlı bir şekilde. Mi'deyim ve işaret ikinci parmağımla fa notasına çarpacağım. Burada hızlanmalar, yavaşlamalar yapabilirsiniz.
Evet, en zorlarından biri fa notasındayım ve sol ile süsleyeceğim. Üçüncü parmağımız solde. Yerini buluyorum. Fa, sol, bunu duydum ve yapması ve güçlendirmesi zor olan bir süsleme. Çünkü üçüncü ve dördüncü parmaklarımız genelde müzik aleti çalarken zorlanıyor. Zayıf kalıyor. Bunu bu şekilde çalışmalarla güçlendireceğiz. Ve bunu arka arkaya yapıyorum. Re, mi, fa, sol şeklinde süsleyerek. Evet arkadaşlar, çarpma süsleme tekniğinin temel mantığı bu. Bunu öğrendiğimiz tüm notalara uygulayabilirsiniz. Tiz seslerde de bunu devam ettirebilirsiniz. Çok üzerine düşmüyorum, mantığını anlatıyorum. Sonraki derslerde tekrar detaylı bunları eserler üzerinde anlatacağım. İkinci süsleme tekniğimize geçiyorum. Vibrato arkadaşlar. Vibrato kelime anlamı olarak titretme anlamına geliyor. Si notası üzerinden örnek veriyorum. Si notasına ulaştım arkadaşlar. Yakın çekiminde paylaşacağım. Si notasında yay çekerken parmağımı dikey bir şekilde aşağı ve yukarı dalgalandırıyorum. Burada oluşan ses dalgalanması vibrato süsleme tekniğini oluşturuyor. Burada kolumdan hiçbir şekilde güç almamam gerekiyor. Hareketi kolumdan değil, bileğimden ve parmağımın hareketinden almam gerekiyor. Yani aslında si notası üzerinde aşağı ve yukarı ufak bir esnetme, titretme ne dersek buna. Yani yaptığım tam olarak bu ve bu anlamda bileğimden esneklik anlamında destek alıyorum. Yani kolumdan hiçbir destek almıyorum. Kolum sabit. Bunu da hızlandırıyorum. Önce yavaş başlıyorum farkındaysanız. Evet, do notasına geçtim. Burada bu çalışmaları yavaş bir şekilde kontrollü hızlandırarak çalışırsanız daha etkili ve kalıcı olacaktır. Yani gelişi güzel şunu yapmanızı istemiyorum. Yavaş bir şekilde başlayın. Bileğiniz, parmaklarınız hareketi tanısın. Ve bu çalışmaları yaparken en güzeli de yay çalışmaları da yapmış oluyorsunuz.
Evet. Geçtim mi teline, mi notasına daha doğrusu. E, Re telinde bu çalışmayı yapmak çok mümkün değil açık tellerde. Biraz abartıyorum anlamanız için. Evet, sol notasındayım. Fa, mi, re, re, mi, fa, sol. Evet arkadaşlar, vibrato süsleme tekniğinin de temel mantığı budur. Bunu yine öğrendiğimiz tüm notalara istisnasız uygulayabilirsiniz. Açık teller hariç. Açık tellerde e, yapılabilecek, yani mi bemolün olduğu kısımda böyle tatlı bir vibrato yapılabilir ama çok da etkili değil. E, bunu yapmanıza da gerek yok ama parmağımızla basabildiğimiz tüm notalarda bu titretme tekniğini, vibrato tekniğini rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken noktayı söyledim. Bileğimize ve parmağımızın açısına dikkat ediyoruz. Üçüncü tekniğimiz neydi? Glisendo. Glisendo da kelime olarak kaydırmak demek arkadaşlar. Ee, burada bir notadan diğer notaya parmağımızı çekmeden kaydırıyoruz. Ee, bu tekniği de bu şekilde icra edeceğiz. Örneğin bunu La'dan başlayarak Si'ye kadar yapabilirim. La'da yay çekip e, klavyemin en üst noktasından başlayarak Si'ye kadar parmağımı kaydırıyorum. La, si, si, la. Bunu bu şekilde hızlı ve yavaş e, uygulayarak çalışabilirsiniz. Si'deyim.
İşaret parmağımı Si'den Do'ya ve Do'dan Si'ye geri kaydırıyorum. La, si, si, do, do, si, si, do, do, si. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Hangi parmağınızla hangi notalar arası e, glisendo yapacağınıza dikkat etmelisiniz. Örneğin si ve do bitişik sesler olduğu için ve si'ye zaten işaret parmağımızla bastığımız için do'ya işaret parmağımla glisendo yapmamda bir mahsur yok. E, ancak e, do'dan sonraki sesler, daha onları da öğrenmedik ama örnekleyeyim. La, si, si, do, do, si. Do'ya koydum ikinci parmağımı. Do, re, re, do yapıyorum aynı tel üzerinde. Bunu çalışırken de ikinci parmağımızla figür yaptığımıza dikkat etmeliyiz. Şimdi mi, fa, sol yaparken de bunu daha iyi anlayacaksınız. Geçiyorum re teline. Re, re, mi gibi oluyor. Ne yapıyorum? Çekerek başlayalım. Uzun bir yay çekiyorum ve re, mi yapıyorum. Yayı ters yönde iterken de mi, re yapmış oluyorum. Evet. Şimdi mi'deyim. Mi, fa, fa, mi, mi, fa, fa, mi. Bu sayede arkadaşlar duyumunuz da çok gelişmiş oluyor. Çünkü siz mi'den fa'ya glisendo yaptığınızda, parmağınızı kaydırdığınızda nerede duracağınızı kulağınız belirliyor. Yani örneğin biraz fazla gittim farkındaysanız. Yani sole yaklaştım, fa diyez civarındayım. Yani siz burada iyi duyamazsanız ya da fa'dan dönerken evet mi'yi e, çok geçtim. Bunları kulağınız duya duya hassaslaşacağı için bu çalışmaların nota yerlerini kavramanızda ve hatırlamanızda da çok faydası olacaktır. Şimdi mi, fa, fa, mi çalışmasını yaptık. İkinci parmağım fa notasında.
Fa, sol, sol, fa, fa, sol, sol, fa. Bu çalışmayı da ikinci parmağımızda glisendo yaparak yaptık. Bunlar önemli çalışmalar arkadaşlar. Bunlar e, müzik hayatınızın, kabak kemane çaldığınız sürece, kabak kemane hayatınızın her aşamasında ileri seviyede çalsanız bile, hep amatör olarak kalsanız bile her zaman işinize yarayacak, icranızı güzelleştirecek çalışmalar. Tabii bunların dışında süsleme yöntemleri yok mu? Var. Bundan sonrası biraz özgünlüğe giriyor. Kendinize has ya da bazı icracılara has böyle farklı süsleme teknikleri, geçişleri var. Ama bunları temel olarak anlatmamıza gerek yok. Bu üç yöntem birçok türküyü, birçok icrayı güzelleştirmeye, daha güzel duyulmasını sağlamaya yetiyor. Bunları lütfen yoğun bir şekilde çalışın. İlk etapta biraz zor gelebilir, sıkıcı gelebilir. Ancak güzel icralar yapmak istiyorsanız süsleme çalışması yapmanız kaçınılmaz. Ve süslemeleri eserlere uyguladıkça emin olun daha çok keyif alacaksınız. Bunun dışında son olarak şunu çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Glisendo ve vibratoyu birleştiriyoruz. Nasıl yapıyoruz? Yay çekiyorum, La notasını çekiyorum ve Si'ye ulaşıp Si'de vibrato yapıyorum. Örnekliyorum. Ne yaptım? Yayımı çektim. La, Si yaptım ve Si'ye ulaştıktan sonra tam olarak e, vibrato yapmaya başladım. Aynısını Re, mi'de yapıyorum. Evet, bu tekniği özellikle re, mi ve la, si notalarında uyguluyoruz. Diğer notalarda uygulamak e, biraz zor ve anlamsız olabiliyor. E, bunu da eklerseniz çalışmanıza fayda sağlayacaktır sizlere. Evet arkadaşlar, bu hafta sizlere süsleme yöntemlerini anlatmak istedim. E, çünkü öğrenim sürecinizin her aşamasında bu yöntemlere, bu tekniklere ihtiyaç duyacağınızı gördüğüm ve anladığım için kısa da olsa bunlardan size bahsetmek istedim. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarımı beğeniyorsanız yorum yaparak, beğen tuşuna basarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.